2020 Tokyo Paralimpik Oyunları masa tenisi tek erkekler sınıf 4'te Nesim Turan yarı finalde Güney Koreli rakibine yenilerek bronz madalya elde etti. Masa tenisi tek erkeklerde sınıf 5'te ise Ali Öztürk yarı finalde son paralimpik şampiyonu Çinli rakete yenilerek bronz madalyada kaldı. Kübra Korkut ise güçlü rakibi Hollandalı Kelly Van Zon'la karşılaştı. Milli sporcu sahadan 3-1 yenik ayrılarak bronz madalyayı elde etmeyi başardı. Milli parajudocu Zeynep Çelik ise kadınlar 57 kiloda Japonyalı rakibini mağlup ederek bronz madalyanın sahibi oldu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan 2020 Tokyo Paralimpik Oyunları'nda bronz madalya kazanan Ali Öztürk, Kübra Korkut ve Nesim Turan'la Tokyo'da bulunan Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu'nun aracılığıyla telefonda görüşerek başarılarından dolayı sporcuları tebrik etti.
Sayın Cumhurbaşkanım. Sayın Cumhurbaşkanım. 19 Mayıs'ta size
Öncelikle tebrik ediyorum sizleri, kutluyorum. Müsabakalardaki başarınız bizleri çok çok mutlu ediyor.
Sayın Cumhurbaşkanım.
Biliyorum, biliyorum.
19 Mayıs'ta size söz vermiştim iki tane madalya alacağım diye. Şimdi bir tanesini aldım. Bir tanesini de takımlarda inşallah alacağım.
İyi akşamlar, iyi akşamlar Sayın Cumhurbaşkanım. Ben Nesim Turan.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Bütün arkadaşlara çok selam söyleyin.
Sağ olun, teşekkür ederim.